Καλημέρα σας. Αίνω ile biten fiillerin bugün αόριστος yani basit geçmiş zamandaki çekimlerini öğreneceğiz yine. Ya da bazıları zaten cümle içinde daha önceki videolarda geçmişti, pratik olacak. Bilmediklerimizi öğreneceğiz, bildiklerimizi de üzerinden geçip hatırlamış olacağız. Έμαθα πολλά από τη ζωή. Μαθαίνω fiiliydi. Alfa iota μαθαίνω, αίνω nasıl bitecekti? Alfa iota hatırladım. Şimdi öğrendim pek çok şey από τη ζωή, hayattan, hayattan pek çok şey öğrendim. Çok şey öğrendim yani. Έμαθα. Μαθαίνω, έμαθα. Τι έπαθες και πάλι κλαις? Παθαίνω fiili yine alfa iota ile παθαίνω, έπαθες. Έπαθα, başına bir şey gelmek, yani sana ne oldu anlamında sorarken τι έπαθες ya da neyin var anlamında τι έπαθες και πάλι κλαις ve yine ağlıyorsun. Κλαίω fiili κλαις ikinci tekil şahısta. Κατέβηκε στον κήπο και πότισε τα λουλούδια. Κατεβαίνω, inmek. Üçüncü tekil şahıs αόριστος. Κατέβηκε indi. Nereye? Στον κήπο. Bahçeye indi. Και ve πότισε, ποτίζω, sulamak. Τα λουλούδια ve çiçekleri suladı. Του ανέβηκε η πίεση. Tansiyonu çıktı. Yunancası bu şekilde. Ανεβαίνω çıkmak. Ανέβηκε çıktı. Yine bakın bunlar hep düzensiz halde. O yüzden önemli fiiller. Hep bunları not ediniz. Του ανέβηκε, μου ανέβηκε, σου ανέβηκε şeklinde bu şekilde kullanılıyor. Tansiyonum çıktı. Μου ανέβηκε η πίεση. Δεν κατάλαβα τι μου είπε. Καταλαβαίνω birinci tekil şahıs. Burada κατάλαβα birinci tekil şahısta yine. Δεν κατάλαβα anlamadım. Τι μου είπε. Bana ne söyledi anlamadım. Yani bana ne söylediğini anlamadım onun üçüncü tekil şahısın. Έτρεξε και πρόλαβε το λεωφορείο. Έτρεξε koştu. Τρέχω. Yine αόριστος üçüncü tekil şahıs ve πρόλαβε, προλαβαίνω fiili üçüncü tekil şahıs yine yetişti. Το λεωφορείο. Στο λεωφορείο demiyoruz. Αιτιατική ile kullanıyoruz kelimemizi. Otobüse yetişti. Εσείς σε ποιο νησί πήγατε φέτος? Siz bu yıl hangi adaya gittiniz? Πήγατε. Πηγαίνω fiili. Ενεστώτασ'ta πηγαίνω Y ile söylüyoruz. Burada gamayı G diye söylüyoruz. Çünkü alfa var. Buna da dikkat. Πήγατε. Πηγαίνω, πήγατε. Ο παίκτης βγήκε από τον αγώνα. Ο παίκτης oyuncu. Βγήκε çıktı. Βγαίνω çıkmak. Nereden? Από τον αγώνα. Maçtan çıktı. Yarışmadan çıktı. Βγαίνω Βγήκε. Üçüncü tekil şahıs αόριστος. Μπήκε στο θέμα αμέσως και μας έκανε πολλές ερωτήσεις. Şimdi burada bir cümle yapısı daha öğreteceğim. Öncelikle μπαίνω fiiline bakalım. Μπήκε, girdi. Μπαίνω, girmek. Μπήκε, girdi. Konuya, hemen konuya girdi. Στο θέμα αμέσως. Ve bize pek çok soru sordu anlamında ρωτά fiilinden ziyade aynı zamanda şöyle de kullanabiliyoruz. Κάνω ερώτηση. Soru yapmak yani soru sormak anlamında. Και μας έκανε πολλές ερωτήσεις ve bize pek çok soru yaptı. Yani bize pek çok soru sordu diye çevireceğiz Türkçe'ye. Πάχυνα και δεν μου μπαίνει η φούστα. Παχαίνω. Şişmanlamak. Burada bakın birinci tekil şahısta πάχυνα. Burada şimdi bundan sonraki fiiller bayağı bir değişik. Πάχυνα normalde ενεστώτασ'ta αίνω, burada y oluyor. Πάχυνα şişmanladım ve etek bana olmuyor. Yani eteğin içine giremiyorum anlamında. Δεν μου μπαίνει η φούστα. Etek bana girmiyor diye Yunanca gramerinde yazılıyor. Bu şekilde yani eteğin içine giremiyorum diye çevirebilirsiniz. Και δεν μου μπαίνει η φούστα. Gördüğünüz gibi yapılar biraz değişik. Dikkat. Bu cümleleri tabii ki duyacaksınız. Βάψαμε το σπίτι, evi boyadık. Βάφω. Burada birinci çoğulda αόριστος. Και ομόρφυνε ve güzelleşti. Güzel oldu yani. Evi boyadık ve güzel oldu. Yine burada güzel olan ne? Το σπίτι. O yüzden üçüncü tekil şahısta. Bakın yine ομορφαίνω, ομόρφυνε. Üçüncü tekil şahısı nasıl değişiyor? Τα νέα κτίρια ασχήμιναν την πόλη. Yeni binalar, yine nötr çoğul, ta'dan anlıyorum. Her zaman buradaki κτίρι'yi gördüğünüzde, yani bir kelimeyi sonunda alfa gördüğünüz zaman eril mi, dişi mi, nötr mü olduğunu anlayabilmeniz için hemen artikele bakın. O sizi yönlendirecek. Bu da ayrı bir dipnot. Ασχήμιναν, konumuza dönersek, şehri çirkinleştirdiler. Yani yeni binalar şehri çirkinleştirdi. Ασχήμιναν, ασχημένω. Ομορφαίνω'nun zıt hali, zıttı. Ne oldu? Çirkinleştirmek, çirkinleştirdiler. Burada da yine çoğul olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü öznemiz τα νέα κτίρια. Μίκρυναν τις διαστάσεις σελίδας των βιβλίων. Kitapların sayfa boyutlarını küçülttüler. Μικραίνω. Burada διαστάσεις, τις διαστάσεις αιτιατική nesne durumunda, i halinde. Μικραίνω, μικραίνω burada μίκρυναν. Yine bakın y ile yapıyoruz αόριστος haline. Yine önemli fiil. Dikkat. Πώς λέπτυνες τόσο πολύ?
Nasıl bu kadar çok zayıfladın anlamında. Λέπτυνες, inceldin. Tabii biz bunu inceldin demeyelim de zayıfladın diye çevirebiliriz. Yine λεπταίνω, αόριστος hali λέπτυνες. Zayıfladım, inceldim. Λέπτυνα şeklinde değiştirebiliyoruz. Οι δρόμοι της πόλης πλάτυναν. Şehrin yolları, οι δρόμοι, yine çoğul bakın. Πλάτυναν genişledi. Πλαταίνω genişlemek, genişletmek. Burada öznemiz οι δρόμοι, özne durumunda olan οι δρόμοι çoğul olduğu için πλάτυναν da çoğul çekimlenmek zorunda. Πες μου πέντε πράγματα που πέτυχες στη ζωή σου. Hayatında başardığın 5 şey söyle bana diyor. Πέντε πράγματα, πράγμα şey. Πέντε çoğul olduğu için πράγματα 5 şey. Yani burası çoğul halde dikkat. Πες μου bana söyle. Ki πέτυχες. Burada ne yaptık? Yine στη ζωή σου hayatında yine ikinci tekil şahısta. Yine buna dikkat ediyoruz. Πέτυχες, başarmak, başardın. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!